Bir gün eve geldim karşıdan. Kapıyı açtım, içeri girdim. Geldim burada baktım Gülser böyle elleri burasında böyle duruyor. Ne oldu dedim, ne oldu? Dedi ki kaybettik dedi. Söylemek istemiyor. Kaybettik deyince aklıma bizim sülalenin, Salman uşağının ihtiyarları geldi. Yani Sadık amcam geldi, Ahmet amcam geldi filan. Onlar hala yaşıyorlar. Yok dedi, bizim sülalede bir şey yok dedi. Ondan sonra özel arkadaşlarım var. Ben yaşlılarla da muhabbetim iyidir aslında.
Çok tatlı olur onların muhabbeti.
Çok, evet, çok tatlı. Bunlar Nazım'ın dediği gibi topraktan öğrenip kitapsız bilirler.
Çok çok güzel.
Evet. Şimdi o tanıdığım yaşlı insanları sordum. Yok, onlar da dediler. Komşudan, yani bu apartmandan yaşlı. Hepimiz bu apartmanda biraz şeyizdir. Yani mesela dinine bağlı insan da vardır. Din ticareti yapan da vardır. Benim gibi komünist de vardır.
Apartmanın adı Ak.
AK ama AK Parti'den önce kurulmuş. Burası ben şimdi apartman yönetimine söyleyeceğim.
Öyle mi?
Apak diyeceğim.
Apak.
Yani tam tertemiz apartman.
<laughs> Anlıyorum.
O ak biraz kirli baba, onu yıkamak lazım.
<laughs>
Apartmandaki yaşlılar geldi aklıma. Onları sordum. Dedi yok, Turgut amcadan bir şey yok dedi. Dedim ne oldu? Kemal'i kaybettik dedi, Sunal'ı. Yani yok ki öyle bir herhangi bir dilde, İngilizce'de, Fransızca'da, Almanca'da, Japonca'da, Çince'de o duyguyu, onu öğrendiğin zaman yaşadığın duyguyu anlatabilecek kelime bulamıyorum açıkçası.
O anki tepkiniz.
Sonra şeye gittim. Morguna koydukları otele gittim. International Hospital diye bir yer. Orada gazeteciler, televizyoncular çağırdı. Hemen yanıma geldiler. İşte bir tanesi dedi ki ne düşünüyorsun bu konuda dedi. Dedim ne düşünebilirim ki, çocuklarımızın oyuncağı kırıldı dedim. İçlerinden ukalanın biri hayatı tanımamış. O gazetecilik okumuş ama yani hayatı okumamış daha doğrusu. Ezberlemiş. Dedi ki sen koskoca Kemal Sunal'ı oyuncak gibi mi görüyorsun dedi. Dedim evladım sen hiç baba oldun mu? Yok dedi. Belli dedim. İleride bir baba ol, bir oyuncak al o çocuğa. Bazen o oyuncak çocuğun gözünde senden daha büyük olur dedi. Yoksa ben koskoca Kemal Sunal'a oyuncak diyecek kadar alçak mıyım ya?
Estağfurullah.
O çok kutsal bir benzetmeydi aslında.
Evet.